Evet arkadaşlar, bir gün sizinle yeniden beraberiz.
Ezan okunuyor ha.
Saklambaç oynayacağız. Tamam, bir şey olmaz.
Fazla
Tabii tabii. Evet arkadaşlar,
Yani kredi var.
evimiz Akif yüze kadar hızlı sayacak. Ya bu seçilmiş. Önceden seçiyoruz biz arkadaşlar. O zaman saymaya başla git.
Saç değil.
Şimdi bir dakika. Bir dakika.
Efendim.
Bir yer yapalım şimdi şey olacak. Ben burası ebe yeri, burası ebe yeri diye. Tam şu çizginin
Bak ebe, ebe yeri buradan. Bura, tamam mı?
Tamam.
her yer olabilir. Evet, her yer olabilir. İsterseniz bir dakika.
Başladı, say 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 say. Salak kızı saymıyor. Ara sıra.
Hadi eve gidelim eve.
Hayır. Ben çıkmam. Ya Emrullah adam gibi oynayacaksın demişti.
Yeter. He.
Ya adam gibi oynayacaksın demişti.
Tamam gel içeri gireceğiz.
İçeri gireceksek sadece. İçeride kalalım. Bizi asla bulamaz. Ya burada kalalım. Nereye gideceğiz? Oha bu amel değil. Eve mi gideceğiz?
İçeride saklanacağız.
Asansörde mi? Tamam. Ya boş ver ya. Gel dışarı çıkalım. Bizi bulamaz zaten.
Beni asla bulamayacaksınız.
Gel. Gel arka bahçeye gidelim. Gel bana göze tak da. Hemen şimdi sobeleyek. Ben şimdi sobelemeye gidiyorum.
Dur bekle dur.
Sobelemeye gidelim gizlice. Evet arkadaşlar. Sobelemeye gidiyoruz. Hoppa Gangnam Style. Of ya. Bu ne ya? Öf ya, tamam. Evet arkadaşlar, sobelendim.
Ben ebe oldum.
Sobelendim arkadaşlar.
Eee. Sobelen Hasan.
Arkadaşlar videoya efekt koyacağım. Böyle ilerleyelim. Korku videosu gibi.
Emrullah çıktığında da vardı.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Sizinle kısaltmamış video. Bunu önce söylemiştim. Sizi rahatsız ediyorsa böyle. Smoke it every day. Smoke, smoke, smoke it every day. Akif! Smoke it every day.
Yok.
Ya, ya ben gitmiş eve. Ben de eve gitmiştir. Değil mi?
Abim gitmiş mi?
Ben de gitmiştir.
Bence de.
Gel biz.
Öyle arkadaşlar, öyle böyle.
Ya boş ver.
<laughs> Oyun mızıkçısıdır ondan.
Siz onu, siz onu boş verin. Allah bismillah. Ay yok, düşecekmiş. Ya.
Tamam ben tutayım o zaman, sen sayıyorsun.
Tamam arkadaşlar. O zaman kamerayı Akif'e veriyorum.
Ver. Tamam.
Hadi bakalım gel.
Vermeden. Gel B blokta yapalım. B blokta yapalım gel.
Say hadi.
Hadi B blokta yapalım gel.
B blokta mı? Ha? Arkadaşlar burada yamayacağız. Yani şurası değil.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. İbrahim'le de en iyi en iyisi de burasıymış, haberiniz olsun.
Evet, İbrahim'le de en iyi sitede yaşıyoruz. Ondan yani böyle video çekiyoruz. Değil mi?
Ama dalga geçmek için değil.
Dalga geçmek için değil.
Bak.
Yani artık siz de bizim evimizi tanımamız lazım. O kadar video çektik.
Arkadaşlar belki Bodrum'a gidebiliriz gene. Haberiniz olsun.
Nereye gidebiliriz?
Bodrum'a.
Bodrum'a.
Hmm. Video izledikten sonra haberiniz olsun. Arkadaşlar orada durdurun onu. Orada bu korku dolu anlar vlogunda. Haberiniz olsun.
Hadi say. Canlar sıkılmıştır şimdi videodakilerin.
Evet arkadaşlar. Hemen saymaya başlıyorum.
Yine aynı yer.
Bu sefer B bloğun içerisinde olsun. Hadi sıkı, hemen uzun sürüyor çünkü. Sayıyorum.
Bir dakika dur. Şurası yerimiz.
Hadi sayıyorum.
Tamam.
Şuradan şuraya. bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Evet. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu motorun arkasına saklanıyorum. Da şurada bir yer var. Karanlık çıkabilir, özür dilerim ondan. Saydı arkadaşlar. Evet arkadaşlar saydı. Ben biplemeye gidiyorum arkadaşlar. Orada mı? Ay yok. Arkadaşlar orada. Arkadaşlar buradan sonra gözükemiyor. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben hemen gidiyorum.
Haydi bismillah.
Yok. Arkadaşlar yok. Hemen gideyim de bipleyeyim ben. Aa! İşte rezil oldum ya.
İşte orada.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar rezil oldum yani.
Ver.
Evet arkadaşlar.
Say. Say. Çabuk.
Bitirecek mi?
Yo yo. Daha üç turnuva yapacağız. Ay dört tane daha yapacağız.
Oo, daha Ama ben birazdan gideceğim ha.
Daha altı dakika oldu. yirmi dakika oldu. Tamam on beş dakika olsun. altı dakika oldu.
Ya on beş dakika çok oluyor.
sekiz dakika bekle oğlum. Ay yedi buçuk dakika.
Bak.
Başla. Hızlı sayabilirsin böyle. bir, iki, dört, beş, altı, yedi, on. Böyle sayabilirsin.
on, dört, on altı, on yedi, on sekiz.
Be! İşte budur. Geri sayıyorsun.
Ya hayır ya. Ya hayır ya.
Evet.
Sıra sıra.
Hayır tamam. Sen bilirsin.
Say.
Evet arkadaşlar. Başlıyoruz.
Ben alıyorum kamerayı ve
Bu sefer ben de senin gibi yazacağım. Hadi bakalım. İşte başladım. Akif gördüm, oradasın ağacın arkasında. Akif gördü.
Ah! Arkadaşlar telefon düşüyordu.
Sobe sobe.
Diken battı ya bir sürü.
Bir şey mi? Bir şey oldu mu?
Oo!
Bir şey oldu mu? Hemen bakayım. Neyse.
Bir şey yok.
Bir şey yapar.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir,
Bir de kamera yaklaştım her zaman. Bu sefer şuradan gidelim.
on iki.
Yürü hadi yerden gidelim.
Yeter ya. Rezil oldum. Bir dakika arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bir dakika, bir tane fail var. Şuralar var ya, gördüğünüz şuralar. Hep Hasan oraya kafasını çarpıyor.
Ben söyleyeceğim.
Arkadaşlar.
Videolarda baksana nereye saklandı. Orada yer.
Bir Evet arkadaşlar, bir dakika. Ne çabuk sayıyor lan. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Heh.
Akif, Akif de saklama videosu. Yok. Şu an Akif.
Geliyor arkadaşlar herhalde. Herhalde arkadaşlar geliyor. Gidiyor. Arkadaşlar bipledim. Bir dakika.